Evet.
İç, içlerinde huyu güzel, yüzü güzel kadınlar vardır.
Evet. Öyleyken
Böyleyken Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlayabilirsiniz?
evet. Ee, Baran Bey, şimdi şurayı şöyle açıklayalım. Bu konu çok önemli. Şimdi insanoğlu bugün maalesef fuhşiyat ve e, kebair günahlarıyla beraber yaşamaktadır. Nasıl oluyor bu? Kadınlarımız maalesef sokaklarda nasıl? Gördüğünüz gibi değil mi? E, evlerde de herkes artık kimse kanaat getirmiyor. Parası yoksa adam dışlanıyor. Parası varsa adam evliyadır. Kadınlar hiçbir şeyden memnun değil. Burada da ne yapıyor Allah-u Teala? Kıyamet gününde, yani ahirette, bu dünya hayatından sonra ahiret hayatının içindedir bu cennette cehennem. İşte Allah-u Teala'nın rızasını kazanmış, onun yolunda hem nefsi cihadını yapmış, hem de manevi terbiyesini alıp Allah'ın rızası doğrultusunda yaşamış olan bir kul, işte onu Allah-u Teala ahiret gününde cennette huyu güzel kadınlar nasip edecek. Bak burada özellikle o yüzden ne diyor? Huyu güzel kadınlar. Çünkü dünyada kadınlar o kadar huysuz ki ne ne bir şeyden kanaat getiriyorlar, ne helala riayet ediyorlar. Tabii ki helala helala e, dikkat eden saliha kadınlar var mı? Var tabii ki ama çok az. Çok az maalesef. O yüzden Allah-u Teala hepimize, e, bütün mümin kardeşlerimize, erkeklere kıyamette, mahşerde, cennette huyu güzel kadınlar nasip etsin. Ki cennete girenler için bu tabii ki. Allah da bu dünyada sen bekarsın. Allah da sana bu dünyada huyu güzel, ahlakı güzel, efendi, saygılı, iffetini, namusunu koruyan bir zevce nasip etsin. Nikahında ben kıyacağım inşallah.
Amin. Amin hocam.
Evet, devam edelim.